Sevgili kardeşlerim, İmam-ı Ali'ye biat eden insanlar daha hiç kimseye biat etmemiştir. Onlardan birkaç tane okuyayım mı size? Okuyacağım. Ancak bir de şu vardı, e, neyse oraya girmeyelim. Bir Selman-ı Farisi. Neyse girelim yine. Efendim bizim silsile kim biliyor musun? Kimmiş? Hazreti Ebubekir daha Selman-ı Farisi daha İmam-ı Cafer yalancının. <laughs> Sevgili arkadaşlar, bir defa Ebubekir Sıddık Efendimiz'e Selman-ı Farisi biat etmedi ya. Nasıl manen onun devamı olabilir? İki, İmam-ı Cafer hayat boyu onlarla mücadele etti. Yalan olur da bu kadar olur mu yani? Onun için bu adamlar diplomalı yalancı. Bunu iyi bilin. Diplomalı. Zaten bu insanlar İstiklal Muharebesi'nde merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün karşısına çıktılar. Gerçi sopada yemedi değiller. Ama çıktılar. Ve e, Musul ve Kerkük olayında çok ciddi oyunlar oynadılar. Nifakın merkezi haline geldiler. Ben bir tanesini eleştirdim. Vay sen nasıl onu eleştirirsin? Lan sanki sahabeyi eleştirdik. Bir de sayınca yaptıklarını. Dedim ya bu adam İngiliz Muhipler Cemiyeti'nin üyesi. Yunan ordularıyla beraber el ilanları dağıtıp İstiklal Mahkemesi'nin, İstiklal mücadelesinin karşısına çıkan adam. Bir de baktım yavaş yavaş geriye adım attılar. Kaybolup gittiler. Bunlar böyle. Sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Ebu Zer Gıffari, Miktat bin Esved, Ahmed bin Yasir, Halid bin Said, Bureyde bin Eslem, Ebu Ubeyd bin Kâb, Huzeyme bin Sabit, Ebu Heyseme bin Tayhan, Sehl bin Huneyf, Osman bin Huneyf, Ebu Eyyub el Ensari, Cabir bin Abdullah el Ensari, Huzeyfetül Yaman, Sa'd bin Ubade, Kays bin Sa'd, Abdullah bin Abbas, Zeyd bin Ekram, Erkam. Sevgili arkadaşlar bak burada Ebu Eyyub el Ensari İmam Ali'den başkasına biat etmedi. Haberiniz var mı?
Bu saydıklarım sadece İmam Ali'ye biat ettiler. Sakın hocam dedi daha biz Eyyub el Ensari'ye gitmeyeceğiz demeyin. Siz kaybedersiniz.